Selam dostlar. Bu sefer size Avusturya'nın bir serisini yapmak istiyorum. Ee, Avusturya'yı karış karış gezip her bölgeden size maksimum sekiz ila on dakikalık videolar yapmak istiyorum. Ee, bu sayede sadece Viyana değil ya da Avrupa değil, Avusturya'nın da güzel olan bölge, yani Avusturya komple güzel gerçi benim için de. Hani Avusturya'nın da böyle gidilebilecek tatil yerlerini, kayak merkezlerini, ne bileyim göllerini, ormanlarını çekip sizinle paylaşmak istedim. Evet, burası Kaltenleutgeben'de bulunan küçük bir göl. Yalnız bu gölde yüzmek yasak. Piknik yapmak yasak, kamp yapmak yasak, mangal yakmak yasak burada. Sadece doğa yürüyüşü yapabilirsiniz yani spor olarak. Serinin ilk bölümü bu bölüm olacak. Kaltenleutgeben'deyim. yirmi üçüncü Viyana'nın hemen sonu. Benim evden yaklaşık bir yirmi beş dakikalık araç yolculuğuyla geliniyor. Ee, aracınız yok ise trenle Liesing Bahnhof'a geleceksiniz. Liesing Bahnhof'tan da otobüsle Kaltenleutgeben durağında ineceksiniz. Sonra yürüyerek ormana çıkacağız. Oradan drone çekimi yapacağım. Ee, drone çekimi yaparak da üstten de göstermek istiyorum. Bu Avusturya serimde drone çekimi ağırlıklı olacak. Tepeden göstermek istiyorum çünkü. Umarım keyifli bir çalışma olur. Siz de keyifle izlersiniz. Videolarımı beğenirseniz, beğenip paylaşırsanız, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet dostlar, burada bakın bulunan yılanlar, kertenkeleler. Ama altta yazıyor ki korkmanıza gerek yok. Herhangi bir zehirli yokmuş bu yılanların. Onun için öldürmeyin ya da zarar vermeyin lütfen. Gezerken karşınıza çıkarsa. Evet dostlar, bakın. Buradaki gördüğünüz hayvanlar zararsız. Öldürmeyin lütfen. Burası Kaltenleutgeben dediğim gibi. Ya otuz altı metre gösteriyor da yani otuz metre yasağı varmış. Mecburen azıcık indireceğim. Yani Avusturya'da da bu sıkıntı var abi ya. Evet. Şöyle ufak ufak gölümüzü çekelim. Yani Burası Kaltenleutgeben. Dediğim gibi yani yirmi üçüncü Viyana'ya sınır. Sınır bir bölge. Benim yirmi ikinci bölgede oturuyorum ben. Yarıs-, yaklaşık bir yarım saatlik bir yolculuğumuz oluyor bizim. Eğer sizin arabanız yoksa şayet siz buraya trenle gelebilirsiniz. Trenle leasing'de ineceksiniz. Leasing'den de otobüse bineceksiniz. Böyle bir Wienerwald, yani Viyana ormanlarını size üç yüz altmış derece göstermek istiyorum şu an. Daha sonra da tepeye doğru yürüyeceğiz. Bakın şu an yani şurada yüz on beş metre gözüküyor. Görebiliyor musunuz? Yani yüz on beş metre tepesi var. Geçenlerde oraya çıkmıştım gerçi de. Bayağı yorucu oluyor. Neyse. Evet. İnelim. Havuz da var orada. Evet. Alçalıyoruz. Evet. Yukarıda görüşürüz. Evet dostlar, şimdi drone ile Kaltenleutgeben üzerine geçiyoruz. Oradaki evler gözüküyor. Şu an orman içinde olduğumuz için sinyal biraz zayıf. Tam uzaklaştırmadan size Kaltenleutgeben'i gö-, göstermeyi istedim. Ufaktan bir şöyle. Yani dostlar şimdi Kaltenleutgeben'e doğru drone'umu uçuracağım. Oradaki evler, binalar da gözüküyor. Buranın yani tam Wienerwald'in ortasında o evler. Burada daha önceden biz de bir ev bakmıştık ama, e, korkmuştuk. Çünkü çok karanlık, orman içinde tilkiler vardı, çakallar iniyordu aşağıya. O an için vazgeçtik. Şimdi size burayı tanıtmak istedim. Avusturya'yı parça parça sizinle paylaşacağım. Yani Avusturya'nın her yeri çok güzel. Ormanlık, yeşillik, gölleri de güzel. Yani kışın ayrı güzel oluyor, yazın ayrı güzel oluyor. Bakalım, yani buradan şimdi Viyana'dan yola çıktık. Şu an aşağı Avusturya'yı çekiyorum. Ee, bakalım bir dahaki haftalarda siz söyleyin. Daha da uzaklaşabiliriz. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım keyifle izlersiniz. Biz çekerken çok keyif aldık. Siz de eğer ki beğenerek izlerseniz, videolarımı beğenip paylaşırsanız, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.